Hani fuhşiyat yapar diye de söylenir de geliyor, çölde yürüyor. Konya'ya doğru geliyor. Derken yolda bir su birikintisi, kuyu diyorlar onlara, su birikintisine. Oradan diyor biraz elimi yüzümü yıkayayım, biraz su içeyim filan derken bakıyor ki bir karınca düşmüş böyle suyun içerisinde çırpınıyor. Diyor ki şunu diyor hani alayım kurtarayım. Ayakkabısını çıkarıyor da ayakkabısının işte içiyle şöyle alıyor onu, kumların üzerine döküyor ve karıncayı kurtarıyor. Allah'ın da bu çok hoşuna gidiyor. Yani o eşref saati tam denk geliyor yani işte. Kabul ediyor, ona hidayet kalbine koyuveriyor hidayet nurunu. İşte ta sonunda o kadın ne oluyor? Konya'da Mevlana Hazretlerinin has güzel bir ihvanı oluyor. Hatta onun kadınlara sohbet eden bir vekili haline geliyor. Yani ileri mertebelere doğru gidiyor. Demek ki kimseyi de kınamayacağız tabii. Hani şu şöyleydi, bu böyleydi. Birilerini alıp oraya koyma, onu koyma filan, birilerini kınamak. Yok öyle olmaz, böyle olur filan. Hayır. Düzen gayet güzel bir düzen. İlk önce bu düzene tabi olacağız. Bu bir. İkincisi, Rabbimiz bizden ne istiyorsa onu yapacağız. Yani emri bil maruf ve nehy anil münker. Bunun içerisinde ne var? Kur'an-ı Kerim'in zahirinde ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Hakkı tavsiye et, sabrı tavsiye et. Onu da illa olacak diye değil. Sadece tavsiye etmek, tebliğ etmek amacıyla ne yaparız? Yani tebliğ ederiz. Bu da bize biz ne yapar? Bir gönül huzuru verir, kalp huzuru verir. Eyvallah Rabbim deriz. Biz ondan razıyız, o bizden razı. Onundan hemdem olarak onların sevdiği kullarla beraber de onların arasında fedhuli fi ibadi, nereye? Vedhuli cenneti, cennete dahil oluverirsin. Gönlün cennet olur. Hatta oradan çıksan tekrar yine kesretin içine karışsan o gönlündeki cennet asla gitmez. O huzur gitmez yani. Halkın içerisinde de olsa olur, böyle sohbetler esnasında da olsa fark etmiyor. Hep haklı olursun, Allah ile olursun, Muhammed'le olursun ve hep de söylediğimiz ayet vardır malum. O sizin aranızda içinizdeyken Allah size zulmedecek değil. Hamdü senalar olsun, çok şükür. Ne kadar şükretsek az. Yani tevhid bu kadar güzel, bu kadar nurlu. Yani isabet etmiş. Bunu bir başka kutsi hadis var. Diyor ki, Biz nurumuzu saçtık. Kime isabet ettiyse o kurtuldu, isabet etmeyen de şaştı kaldı diyor. Şaşırdı kaldı. Niye şaşırır insan? Karanlıkta şaşırır insan. Yani karanlıkta gidecek olduğu yeri bulamaz yani. Hatta ben bazen bütün lambaları söndü, ondan sonra yatağa gitmeye çalışıyorum. Bakıyorum kolum duvara çarpmış. İşte bacağım karyolaya çarpmış bile. Ta sonunda gene buluyoruz yolu ama yani ilk etapta öyle oluyor. Öyleyse aydınlıkta inşallah. O da işte Rabbimizin saçtığı o nurun bizim gönlümüze isabet etmesiyle mümkün. Ama gönül alemini öyle bir açacaksın ki şöyle şemsiye gibi. Daha hala yapıyorlar herhalde. Manisa'da mesir muacını dağıtırlar şeyden, Muradiye Camii'nden. Zaman geleneksel hale gelmiş. Şöyle ufak ufak küçük küçük mesir şekerleri vardır, macunları. Onları caminin kubbesinin üzerinden böyle atarlar. Millet de orada kalaba böyle harman yeri gibi artık böyle o mesir macunlarından kapmak için çaba sarf eder. Fakat bazı uyanıklar ne yapmış biliyor musun? Şemsiyeyi almış, ters çevirmiş şemsiyeyi. Şemsiyeyi açıyor ters olarak, içine gerçekten de biraz daha fazla düşüyor. Yani bir çaba sarf ediyor. O çabanın da neticesini alıyor. Biz de şimdi bir çaba sarf edelim. Rabbimiz nurunu saçıyor mu, saçmıyor mu? Bu bir kere önemli. Bir kere hani biz nurumuzu saçtık derken zamanında Hazreti Peygamber'den de, hatta Adem'den de saçtı, Lut'tan da saçtı, İbrahim'den de saçtı. Efendim işte İsa'dan, Musa'dan, Peygamber Efendimiz'den, daha sonra sahabe-i kiram ve velilerden, Allah dostlarından, o gönüllerden işte o zikri, o zikrullahı, o nuru hep saçıyor Rabbimiz böyle. Hep saçıyor. Acaba biz gönlümüzü açabiliyor muyuz? Bir de kıyıda köşede duranlar var, uzak. Yani çekilmiş ta caminin en köşe noktasına, sessiz orada, kimseler yok. Oradan sadece seyredici o, seyrediyor. O da pek alamıyor. Hatta bir tane bile alamıyor. Oradakiler kapıyor. Oradakiler ona bir tane verirse, ya bir tane de bana verir misiniz? Verirse, ikram ederse veriyorlar. Yoksa ama bir taneyle olmaz. Aldı mı şöyle 5-10 tane, 20 tane, 30 çok alacaksın ki onlar böyle ara sıra yiyip inşallah.
Efendim, efendim,
Evet, buyurun.
efendim seste bir sıkıntı var.
Seste sıkıntı var ama ben yapacak olduğum bir şey yok. Ben ne yapabilirim ki?
Evet efendim, seste bir sıkıntı var.
Sıkıntı var. Ne yapayım?
Tekrar tıkla şeye. Aç kapa yap bakalım.
Mehmet efendim.
Açtım şimdi. Gelmedi mi ses?